Çekimde şu anda. Bizim değerli değerli talebelerimiz şu anda Ayasofya Camii'ye gidiyorlar ve Ayasofya Camii'ye gezi geze götürüyoruz. Evet değerli arkadaşlar. Ayasofya Camii'ye bütün kıymetli talebelerimiz Ayasofya Camii'ye gitmek üzeredeler. Beraber bugün beraber olduk. Beraberimiz devam ediyor. Ve Ayasofya Camii doğru yavaş yavaş adım adım gidiyoruz. Kıymetli Müslümanlar. Evet.
Evet.
Gördüğünüz gibi görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi böyle görünüyor. Bütün talebelerimizi zaten böyle ekranda güzel bir şekilde beraber olarak, birleşik olarak biz bir araya gelmişiz bugün. Evet. Aynen öyle.
Zamanımız yok, çabuk çek ya. Niye benden kaçıyorsun?
Bir saniye çekim yapacağım, çekimde. Bekle.
Yo, ben de paylaşacağım.
Bekle. Bekle, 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 bekle. Bekle. Evet Müslümanlar, değerli Müslümanlar, Ayasofya Camii'nin şeyleri. Evet. Göründüğü gibi Ayasofya Camii bugün beraberimiz beraber oldu. Evet, evet, evet. İşte bu. Bizim talebelerimiz Ayasofya Camii'ye geldiler.
Geç.
Aynen öyle ve çekime devam ediyoruz.
Yok yavrum yok. Namazdan sonra şimdi değil.
Yani.
Yavrum gel hadi gel gel, bırak resim zamanı değil.
Ahmet, Ahmet, Ahmet.
Çabuk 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 ayrılmayın.